Tarım Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı beyanat verdiniz, dediniz ki hayvanseverler bu yetmiş beş yirmi yedi sayılı kanunda katliam var diyorlar. Bu kanunun katliam neresinde diye sordunuz. Ben de size söylüyorum. on üçüncü maddeyi okuyacaksınız. on üçüncü madde hayvanların nasıl öldürüleceğini tarif eden elli dokuz doksan altı sayılı yasaya ithafta bulunuyor. O kanun maddesi dokuzuncu madde uygulanır diyor. İkincisi ev hayvanlarının korunmasına dair Avrupa Sözleşmesi hayvanlar çoğaldığı zaman, sayı sorun olduğu zaman hiçbir gerekçe aranmadan belediyeler öldürebilir diyor diye on üçüncü maddeye koydunuz. Al sana katliam. İkinci olarak diyorsunuz ki belediyeler hayvanları toplar, bakım evlerine götürür. Peki Türkiye'de bin iki yüz belediyenin bakım evi olmadığını biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Siz bu belediyelere topla diyorsunuz. Bakım evi olmayan bin iki yüze yakın belediye bu hayvanları toplayıp nereye götürecek Sayın Yumaklı? Ben size şunu söylüyorum. Eğer samimiyseniz, gerçekten hayvanlara katliam olmayacağını düşünüyorsanız yarın hakkın huzuruna çıkınca bu veballe gitmemek için açıklama yapınız. Deyiniz ki bakım evi olmayan belediyeler bakım evi kuruncaya kadar, kapasitesi yeterli olmayan belediyeler kapasiteli yeni bakım evlerini yapıncaya kadar hayvanları toplamayacaklar. Var mısınız Sayın İbrahim Yumaklı? Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.